Merhaba arkadaşlar. Orta Asya Türk Devletleri'nde kültür ve medeniyet konumuz. Öncelikle hükümdar sembolleriyle başlıyoruz. Hükümdar sembolleri <clears throat> ota, diğer adıyla çadır, nevbet, davul diğer adıyla, asa, kılıç, yay, ordu en büyük hükümdar sembolüdür. Pardon, yeni baştan alıyorum. Merhaba arkadaşlar. Orta Asya Türk Devletleri'nde kültür ve medeniyet konumuz. Öncelikle hükümdar sembolleriyle başlıyoruz. Ota, diğer adıyla çadır, nevbet, davul, asa, kılıç ve yay. Ordu en büyük hükümdar sembolüdür. Tat, diğer adıyla örgün, kotuz, diğer adıyla sorguç, kama, tu, diğer adıyla sancak, bir de toy, ziyafet. Bu toy için bir cümle sarf edelim. Kurultayın diğer adı olaraktan toy ve kengeş meclisleri kullanılır. Toy, kurultaydan biraz daha farklıdır. Yine boy beylerinin katılımıyla oluşur ancak Kaan sefere çıktığı sefer dönüşünde elde edilen ganimetleri sefere katılamayan, işte toplumun ihtiyar, sakat ya da çocuk, kadın kesimiyle böyle bir ziyafet sofrası etrafında paylaştığı, aynı zamanda seferin değerlendirildiği kurultayın diğer bir adıdır. Hükümdar ünvanlarına bakarsak Orta Asya Türk Devletleri'nde Kaan, Hakan, Han, Erkin, İlik, İdikut, İlteber, İlteriş, Yabgu hükümdarın aynı zamanda kardeşi, ülkenin batı tarafının hükümdarı, Tanhu ve Şanyü. Hükümdarın görevleri ise iç ve dış siyaseti düzenlemek, orduya komuta etmek, ülkeyi korumak, töreyi uygulamak, yüksek mahkemeye başkanlık yapmak ki bu kurultayın görevleri arasında da yer alıyor. Türk kavimler arasındaki birliği ve dünya hakimiyetini sağlamak, bir de hükümdarın en büyük görevi halkın ihtiyaçlarını gidermek. Devlet görevlilerine bir bakalım. Devlet içerisinde <clears throat> görev yapan görevlilerin adlarına. Ayuki hükümet demek arkadaşlar. Böri Kaan muhafızları, Ayguci vezir, Otacı tabip, Apa sivil yönetici, Tutuk askeri vali, Tudun vergi memuru, Şat hanedan üyesi komutan, Tamgacı yazıcı, Tigin hükümdarın oğlu, Ağılı hazineden sorumlu kişi, Yarlı Hakan'ın emiri, Tarkan komutan, Yargan yargıç, Sübaşı Oğuzlar'da komutan, Ataman eğitimden sorumlu devlet görevlisi ki daha sonra Atabey, daha sonra Osmanlılar'da Lala'ya dönüşecek bu isim. Gelelim ikili devlet teşkilatı, ikili teşkilat, federatif devlet anlayışına. Bu anlayışı biz en bariz bir şekilde Göktürklerde görmüştük. Hatırlarsanız 1. Göktürk Devleti hükümdarı Bumin Kağan ülkeyi doğu ve batı olarak ikiye bölmüş. Ülkenin batı tarafının yönetimini kardeşi İstemi Yabgu'ya Yabgu unvanıyla bırakmıştı. Şimdi ikili devlet teşkilatı devletin bu şekilde doğu batı olarak ikiye bölünüp idare edilmesi, ana amaç devletin yönetimini kolaylaştırmak. Bu geniş sınırlar içerisinde hakimiyeti tam anlamıyla elde tutabilmek amacıyla oluşturulmuş bir anlayış. Ancak şimdi ikili devlet teşkilatı faydalı amaçlar uğruna uygulanmış. Ancak Türklerdeki bir başka anlayış, yani kut anlayışı, kut inancı ikili devlet teşkilatının üstüne bir nevi giydirilince devletin aleyhine işler duruma gelmiş. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi kut ülkeyi yönetme yetkisinin Tanrı tarafından Kağan'a verilmesi yetkisidir, inancıdır. Buraya kadar bir sorun yok. Ancak yine kut inancına göre Kağan öldükten sonra Kağan sülalesinden gelen tüm erkek bireyler devlet yönetiminde hak iddia edebilirler. İşte böyle olunca Doğu bölümünü yöneten, yani Doğu tarafında oturan Kağan'ın ölümünden sonra Kut Kağan'dan çıktıktan sonra erkek bireylerden herhangi birine geçebilir anlayışı gereği Kağan'ın çocukları da hükümdarlıkta hak iddia edebilir. İşte bu durumda ülke otomatikmen ikiye bölünmüş oluyor. Niye? Batı tarafında amca, doğu tarafında işte Kağan'ın çocuklarından herhangi biri eğer tahta geçerse işte bu noktada Çin devreye giriyor ve iki tarafın arasına nifak sokaraktan kimi zaman amcayı işte yeğenleriyle, kimi zaman kuzenleri birbirine düşürmek suretiyle devletin zaman içerisinde kendiliğinden ikiye ayrılmasına, doğu ve batı olarak ikiye ayrılmasına yol açıyor. Ama normalde ikili devlet teşkilatı ülke yönetimini kolaylaştırmak adına oluşturulmuş bir anlayış. Gelelim kurultaya. Kurultay dediğimiz şey boy beylerinden oluşan, yılda iki kez toplanan devletin yönetim meclisi. Şimdi kurultay üyelerine baktığımız zaman Hakan'ı görüyoruz. Yine kurultay üyeleri hatun, hanedan üyeleri, boy beyleri ve komutanlar olarak sayabiliriz.
Kurultay yılda iki kez toplanır. İlkbahar ve sonbaharda genel anlamda ama gerekli durumlarda üçüncü kez de toplanır. Yine kurultayın diğer adları toy ve kengeş olduğunu söyleyelim. Görevlerine geldiğimiz zaman Hakan'ın seçiminde etkili olmak, devlet politikalarını belirlemek ki savaşa ve barışa karar vermek, gerektiği zaman insan ve hayvan sayımını yapmak. İşte bu gerekli zaman o üçüncü kez toplandığında ve genelde de kengeş adıyla anılıyor bu toplanma. Yine aynı şekilde yüksek yargı organı olmak. Bu da nedir? Özellikle savaş suçlularının, vatana ihanet gibi ağır suçların görüldüğü mahkeme görevini görüyor kurultay. Töreleri düzenlemek, yine ordu ile ilgili raporları hazırlamak da kurultayın görevleri arasında. Kurultaya katılan tüm üyeleri ise arkadaşlar toygun denir. Bunu da unutmayalım. Yine burada Orta Asya Türklüğü ile ilgili önemli bir kelime ülüş kelimesidir, ülük kelimesidir. Ondan da bahsedelim. Toplumsal bölüşümü düzenleyen sistem. İşte bu dediğimiz hani özellikle toy meclislerinde elde edilen ganimetin üleştirilmesi, bölüştürülmesi, oradan anımsayacağımız bir kelime ülüş, ülükmek. Gelelim Orta Asya Türklerinde hukuk. Şimdi Orta Asya Türklerinde göçebe yaşam tarzı benimsedikleri için gelişmiş bir yazılı kültüre sahip olmadıklarını görüyoruz. Bu nedenle yazılı hukuk kuralları da yoktu. Sosyal yaşamı düzenleyen töre adı verilen sözlü hukuk kuralları vardı. Törenin temeli yine adalet, eşitlik ve iyilik üzerineydi. Türklerde yazılı hukuk kurallarına ilk kez yerleşik hayata geçen Uygurlarda rastlanmıştır. Bunu da özellikle belirtelim. Orta Asya Türklerinde din ve inanış konusuna geldiğimizde Orta Asya Türkleri göçebe bir yaşam sürmekte ve göçebe yaşamın bir sonucu olaraktan da birçok kültür ve dinle tanışmaktaydı. Orta Asya Türkleri birçok dinle tanışmış ve tanıştığı dinlere de hoşgörüyle yaklaşmıştır. Ancak Orta Asya Türklerinde bir din birliğinden bahsetmek söz konusu hiçbir zaman mümkün olmamıştır. Orta Asya Türk boylarının farklı zamanlarda benimsedikleri dinler ise Gök Tanrı, Hristiyanlık, Musevilik, Manizm ve Budizm'dir. Bir din olmaktan öte bir inanç sistemi niteliğinde ise totemcilik, animizm yani ruhçuluk ve şamanizm yani doğacılık Türklerin inanç dünyasında etkili olmuştur. Ancak Orta Asya Türklerinin genel ekseriyet olarak gök tanrı dinine inandıklarını da görmekteyiz.
Gelelim Orta Asya Türklerinde orduya. Şimdi ordu olgusunu söylerken hiç unutmadan şunu belirtmemiz lazım. Bugün dünya ordularında kullanılan onluk sistemin temeli Asya Hun Devleti hükümdarı Metehan zamanında atılmıştır. Bunu unutmadan söyleyelim. Bu sisteme göre 10 kişilik bir birlik takım ve onun başındaki komutana ise onbaşı deniyor. 100 kişilik bir birlik bölük, başındaki kişiye yüzbaşı, 1000 kişilik bir birlik tabur, onun başındaki kişiye binbaşı, 10.000 kişilik bir birlik tümen, onun başındaki kişiye de tümenbaşı denildiğini görüyoruz. Türkler dünyayı en çok askerlik alanında etkilemişlerdir. Bunu unutmayalım. Ordu millet anlayışı bulunur. Bu ne demek? Eli silah tutan herkes gerektiğinde asker. İşte biz bu anlayışa ordu millet diyoruz. Savaş öncesi düşmanın durumunun öğrenilmesi amacıyla yelme adı verilen keşif birlikleri önden gönderildi. Osmanlılar'da bunun adı akıncılar. Aynı zamanda ordu, hilal yani Turan, sahte ricat yani geri çekilme, kurt kapanı ve pusu taktiklerinde savaşlarda kullanmıştır Türk orduları. Orta Asya Türklerinde ekonomiye baktığımız zaman özellikle şunu belirtmemiz lazım. Ekonominin temeli hayvancılık. Bunun yanında tarım, ticaret, demircilikle de uğraşmışlardır. Para olgusuna baktığımız zaman Orta Asya Türklerinde şimdi parayı ilk olarak Göktürklerin kullandığını görüyoruz. Takas usulünün değiştirerekten diyelim ticarette bir değişim aracı olarak parayı ilk kez Göktürklerin kullandığını görüyoruz. Göktürklerde para yarmak adıyla anılıyor. Bezden yapılmış. Yine kamdu adıyla anılıyor. Yine bezden yapılmış para kullanmışlardır Göktürkler. Yine Uygurlar Kuampoyu diye bilinen bezden yapılmış bir parayı kullanmışlar. Yine Uygurlar Çav adı verdikleri kağıttan yapılmış bir para kullanmışlar. Yine Uygurlar böz adı verdikleri yine bezden yapılmış bir para kullanmışlardır. Orta Asya Türklerinde sanat anlayışına baktığımız zaman doğal olarak göçebe kültürün bir gereği olarak çadırcılık, dokumacılık, halıcılık, maden işletmeciliği, heykel gelişmiş. Heykelin gelişmişinin en büyük sebebi mezar taşları, yani balbal dediğimiz mezar taşlarıdır. Taşların yontulmasıyla elde edilen dikili taşlardır. Uygurlarla beraber çinicilik, minyatür ve fresko yani duvar resminin geliştiğini görüyoruz. Yine baktığımız zaman sanat dalları ve hangi Türk devletinde bu sanat dallarının geliştiğine, mesela süsleme sanatlarından Hunlar özellikle kumaş, keçe, çadır kullanmışlar süsleme sanatlarında. Köktürkler halı ve keçe, Özellikle Uygurlarda fresk, minyatür ve çini alanlarında ileri gitmişler. Mimaride Hunlar çadır özellikle görülüyor. Göktürklerde yine çadır. Uygurlarda ise yine yerleşik hayatın bir sonucu olaraktan ev ve tapınak yapımı özellikle ön plana çıkıyor. Heykelcilikte Hunlar at koşum takımları ve takılardan oluşan heykelcikler yapmışlar. Köktürklerde balballar ön plana çıkmış. Uygurlarda ise insan heykeli, at ve fil başı heykelleri ön plana çıkmış. Anıt mezarlara baktığımız zaman Hunların kurganlarını, Köktürklerin Orhun anıtlarını ve Uygurların yine anıt mezarı olaraktan stupalarını görmekteyiz arkadaşlar. El sanatlarında Hunlar maden ve ahşap işçiliğinde ön plandalar. Köktürkler maden işletmeciliğinde ön plandalar. Uygurlarda ise mutfak takımları, eşyaları, sandalye ve masalar görülmektedir. Yine yerleşik hayatın bir sonucu olarak. Orta Asya Türklerinde edebiyata baktığımız zaman özellikle sözlü edebiyatın geliştiğini görmekteyiz. Sözlü edebiyat ürünlerine baktığımız zaman sav atasözü, koşuk, kopuz ve saz eşliğinde söylenen şarkılar, sagu dediğimiz ağıtlar, hikayeler, özellikle Dede Korkut hikayeleri ön plana çıkıyor, meşhurdurlar. Yine Orta Asya'nın sözlü edebiyat ürünlerinden destanlara baktığımız zaman özellikle İskitlerde Alper Tunga destanını, Hunların Oğuz Kağan destanını, Göktürklerin Bozkurt ve Ergenekon destanını görmekteyiz. Uygurlara ait ise Türeyiş ve Göç destanlarını, Kırgızların ki aynı zamanda dünyanın en uzun destanı olan Manas destanını, yine Kırgızların Yenisey yazıtlarını edebiyat ürünleri olarak görmekteyiz. Yazılı edebiyatımıza baktığımız zaman ilk örneklerini 2. Göktürk Devleti'nde rastlamaktayız. Moğolistan'da bulunur Orhun abideleri. Türk tarihi ve edebiyatının ilk yazılı örnekleridir. Toplamda 6 anıttan oluşan Orhun abideleri Vezir Tonyukuk adına 725'te, Bilge Kağan adına 732'de ve Kültigin adına 735'te dikilmiştir. Aynı zamanda Orhun abideleri bir siyasetname özelliği taşır, öğütler verir. Bir tarafı Türkçe, bir tarafı Çincedir. Türk adının geçtiği ilk yazılı metinlerdir. Orhun alfabesiyle yazılmıştır. Sosyal devlet anlayışı hakimdir Orhun abidelerinde. Abideleri okuyan ilk kişi de Danimarkalı dil bilimci Wilhelm Thomsen'dır. Ben de bunu her daim söylerim. Türk tarihinin en büyük ayıplarından biridir. Bize ait ilk yazılı belgeleri bizden birinin okumamış olması.
Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabelere baktığımız zaman Köktürk alfabesi, yani Orhun yazıtlarının yazıldığı alfabe, Uygur, aynı zamanda Çin alfabesi de kullanmışız. Soğut yani İran kökenli bir alfabe, Kiril, Fars ve Arap alfabelerini kullanmışız. Günümüzde de en son Türklerin Latin alfabesini kullandıklarını görüyoruz. Orta Asya Türk tarihinde bilinmesi gereken önemli bazı kelimelere ve kavramlara bir bakalım. Kült, inanç demek arkadaşlar. Kurgan, mezar anlamına geliyor. Balbal, mezar taşı. Kam, diğer adıyla baksı, din adamına verilen isim. Yine din adamının bir başka ismi şamandır. Cennete uçma demişiz. Tamuya cehennem, yani cehenneme tamu demişiz. Aynı zamanda eşük kefen demek. Yu adlı bir cenaze törenimiz var. Oguş aileye verilen isim. Uruk sülaleye verilen isim. Boy ise sülaleler birliğidir. Şehirlerimize balık demişiz. Ongun adında her boyun bir totemi varmış. Yani kutsal bir hayvanı. Kamdu kağıt paraya verdiğimiz isim. Uzluk faydalılık demek. Tüzlük de eşitlik anlamında kullanılan Orta Asya Türklüğüne dair önemli kelimeler ve kavramlardır.